Herkese merhaba, ben Oğuz. Bugün size en çok kullanılan uygulamaları AppGallery, AppSearch ve MoreApps üzerinden nasıl indirebiliriz bunu göstereceğim. Bunun için öncelikle AppGallery'de, AppGallery'den başlayacağım. Her gün içerisinde uygulama sayısı daha da genişleyen AppGallery'de istediğimiz birçok uygulamayı bulabiliyoruz. Buna örnek vermek gerekirse hepsi burada gidip yükle dediğimiz zaman çok rahat bir şekilde yükleyebiliyoruz. Veya sahibinden yine bu şekilde yükleyebiliyoruz. Yandex yükle dediğimizde çok basit bir şekilde işlemlerimizi yapabiliyoruz. Yine birkaç tane daha örnek göstereceğim. İşcep. Bunlar en çok kullanılan uygulamalar arasında olan uygulamalar olduğu için bunları gösteriyorum. Cepte Tab. Örnek vermek gerekirse Türk Hava Yolları programı çok kullanılıyor. Yine bunu gösteriyorum. Bu şekilde AppGallery üzerinden birçok uygulamaya erişebiliyorsunuz. Ancak şu an bildiğiniz üzere bazı Google altyapılı uygulamalar AppGallery içerisinde yok. Bunun için de Huawei'nin geliştirdiği bazı sistemler mevcut. Öncelikle AppSearch ve MoreApps üzerinden e, gideceğim. AppSearch'e girmek için Huawei Browser'ı açıyoruz. Şunları bir kapatalım. Evet. Sağ üst köşede AppSearch çıkıyor. AppSearch'e tıkladığımızda burada Google altyapılı veya diğer AppGallery'de bulamadığınız bazı uygulamaları bulabiliyorsunuz. İki tane örnek göstermem gerekirse WhatsApp'ı mesela yükleye bastığım zaman hemen WhatsApp'ın sitesine yönlendiriyor sizi ve indir seçeneği çıkıyor. Yine örnek gerekirse Facebook. Facebook'u yapabiliyorsunuz. Direkt indirebiliyorsunuz. Yine indir dediğimizde ikisini de direkt listeye alıp indiriyor şu an. Bir diğer seçenek ise MoreApps. Bu MoreApps'i AppGallery üzerinden indiriyorsunuz. MoreApps'e girdiğinizde yine bulamadığınız herhangi bir uygulamayı yine buradan bu şekilde indirebiliyorsunuz. Yine birkaç örnek vereceksem, vermek gerekirse Instagram. Şuradan tıkladığınızda direkt sizi A P K sitesine yönlendirip indirme seçeneğini aktif ediyor. Twitter. Yine aynı şekilde yine çok basit bir şekilde işlemlerimizi buradan halledebiliyoruz. Yine indir seçeneği aktif oldu. Bunun haricinde örnek vermem gerekirse biliyorsunuz YouTube uygulaması yok. YouTube uygulamasında şu şekilde çok basit bir şekilde ana sayfanıza ekleyebilirsiniz. Onu göstereyim.
Evet, YouTube'a girdik. üç noktaya bastık. Başlangıç ekranına ekle. Şöyle göstereyim. Başlangıç ekranına ekle dediğimiz zaman direkt başlangıç ekranına ekliyor. Bastığınız zaman direkt YouTube'un ana sayfasına girebiliyorsunuz.